Herkese merhabalar. Canlı su içmek hepimizin hakkıdır diye düşünüyorum. Peki sizler bugün canlı suyu nasıl içebileceğinizi biliyor musunuz? Eğer Mag Healy cihazınız varsa bu inanın çok kolay bir şekilde gerçekleşmiş olacak. Burada gördüğünüz bir bardak suyum hazır ve ne yapıyorum şimdi? Mag Healy cihazımı bu suyun üzerine koyuyorum. Ve şimdi ne yapıyorum? Hemen tabii ki Mag Healy program grubundan, Water program grubundan ki 1 ve 2 olarak da ayrılır. Ben istediğim programı suyuma yüklüyorum. Bugün suyuma şöyle güzel bir cilt uyumu yüklemek istiyorum. Açtım cilt uyumumu ve şimdi başlattım. Hemen gördüğünüz gibi çalışmaya başladı. Buradan %100'e getirdim. Cilt uyumu programı benim için şimdi suyuma yükleniyor. Suyum şimdiden böyle molekül molekül oldu bile. Çok kısa bir süreç içerisinde Mag Healy'nin cilt uyumu programı suyuma yüklenmiş olacak. Ve ben bu suyu içtiğim zaman cildim parıl parıl olacak ve cilt hücrelerim yenilenecek. İşte bu kadar kolay. Suyu canlı tutmak çok kolay. Ve biliyorsunuz ki su çok önemli. Mag Healy'nin su programlarında pek çok program grubu vardır. Mesela negatif bilgi çok fazla. Bizlerin negatif bilgilerden arınması gerekiyor. Bir günde sizler için negatif bilgilerden nasıl su içerek arınırız bunu da gösteriyor olacağım. Yani cildimizin, ben şu anda cilt uyumu yükledim. Benim içtiğim su tamamen şu an cap canlı su olacak ve bu mümkün. Evinizin konforunda herkes bu canlı suyu içebilir. Yani Mag Healy cihazınızı mesela ben şu an bardağın üstüne koydum. İstiyorsanız bu suyu işte damacananın üstüne koyun. İstiyorsanız başka böyle bir şeyin daha böyle büyük bir kabın içerisine koyun. Yani istediğiniz zaman zaten bu cihazı koyabilirsiniz ve içebilirsiniz. Yani oldukça güzel zaten. Mag Healy bunun için böyle birebir şahane bir enerji alanı oluşturacak. Gördüğünüz gibi ışıkları da yanıyor zaten ve muhteşem bir şekilde suyuma cilt enerjisini yüklüyor. Ve ben cildime iyilik yapmak istedim. Bedenime bir güzellik yapmak istedim bugün. Suyuma enerji yüklemek istedim. Bunun gibi pek çok enerjiyi suyuma yükleyebilirim. Mag Healy'nin Su programları sayesinde bedeniniz cap canlı olacak. Gerçekten öyle. Yani muhteşem bir farkındalık. Bu çok güzel bir şey. Her evde Mag Healy cihazı olmalı. Belki çoğunuz suya nasıl enerji yüklenir bunu bilmiyordunuz veya başka tekniklerle yapıyordunuz. Oysa ki o kadar çok program grubu var ki Mag Healy'de. Eğer evinizde bir Mag Healy cihazı varsa çok şanslısınız. Ve şu anda benim 7 dakika kaldı yüklenmesine. 7 dakika sonra suyum hazır. Ben capcanlı suyumu içeceğim. Herkese de şifa katkı olsun. Siz de Mag Healy cihazınızı alın. Böyle suyunuza enerji yükleyin. Capcanlı olun.